Evet, Farklı Yorum kanalından tekrardan merhabalar. Bugün beş Haziran iddaa tahminleriyle sizlerleyim. Bu arada şu sekmemizi açalım. Bugün üç maçlık bir kupon vereceğim. Daha sonra bu üç maçlık kuponun dışında sürpriz oynamayı seven izleyicilerimiz için bir maç önereceğim. Yüksek oranlı bir maç olacak. Tamamen bu üç maçlık kuponun dışında sürpriz oynayanlar değerlendirmesi için kafalarınıza yatarsa değerlendirirsiniz. Ee, çok fazla uzatmayayım. Tahmine geçelim. İlk maç e, Bochum e, Stadt Pauli maçı. Şimdi baktığımızda bu maça, orada Stadt Pauli, e, Stadt Almanca'da şehir demek. Şehir Pauli anlamında, yani S T Stadt kelimesinin kısaltılmışı. Pauli şehri anlamında. E, Hamburg'un içinde yer alan bir yer Pauli. O yüzden ruhlarında bir Hamburg kanı, Hamburg e, hissiyatı taşıyorlar. O yüzden bu maçta bir gol atacaklarını bekliyorum. Daha sonra Bochum. E, Bochum'a gelirsek harbiden e, Bochum yani. Anladınız siz. O espriyi yapmayacağım. Baksana şimdi dört dört, bir maç dört dört bitiyor, bir maçı sıfır sıfır bitiyor. Yani üç tane atıyor, bir maç hiç atamıyor. Kaiserslautern hiç gol atamıyor. Yani altı maçta üç maçı sıfır sıfır bitiyor. Harbiden dediğim gibi siz anladınız. Ben bu maçta Bo- Bochum'un da gol bulacağını <laughs> gol bulacağını bekliyorum. O yüzden karşılıklı gol var seçeneğini önereceğim. Karşılıklı gol var seçeneği bir elli oranı var. İdeal bir oran. Bu arada Benfica Tondela maçına karşı bir sert bir tavırla Benfica'ya oynamam dedim. İyi ki de oynamamışım. Tondela, çünkü Tondela'nın ben gol atacağını düşünüyordum gerçekten. Hatta çifte şans düşünüyordum da o kadar sürprize girmeyeyim dedim. Benfica atarsa kesinlikle Tondela da gol atacaktır diye düşündüm. O yüzden karşılıklı gol var girdim. Yattık, sağlık olsun. Yine e, Benfica oynayıp yatmaktan iyidir benim için. Bu da bir dipnot. Gornik Legia ikinci maçımız. E, Polonya Ligi. Gornik e, biraz daha Polonya'nın içinden. Yani merkez var ya, merkez. Oralardan Gornik. Şimdi maça baktığımızda Gerçekten çok gol atıp çok gol yiyen iki takım. Yani bir dört dört, yani son şu Legia'nın son iki maçında on beş gol çıkıyor. on beş gol. Son iki maçında dört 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 üç yedi gol, sekiz gol, on beş gol çıkıyor son iki maçında. Bu çok büyük bir istatistik yani. Gornik de zaten e, son iki maçtır iyi gidiyor. E, genel olarak iki gol bulan takım karşı karşıya gelmiş durumda. Yani ben, ben bu maçta çok rahat karşılıklı gol var geleceğini düşünüyorum. İlk başta orana baktığımda karşılıklı gol var bir elli görünce şaşırdım birazcık. Çünkü dediğim gibi on beş gol çıkmış e, bir Legia'nın karşısında form, forma girmiş bir Gornik. Yani çok rahat karşılıklı gol var olacağını düşünüyorum. bir ellilik gibi oran beni biraz şaşırttı. Ben daha düşük bir oran bekliyordum. Ama yine de e, inanıyorum. İkinci maçımız da bu şekildeydi. Daha sonra üçüncü maçımız e, Sırbistan Ligi'nden, Süper Ligi'nden. Proleter e, Baka Topola. Bu maça baktığımız zaman Topola, e, Bakar, Baka Topola gerçekten son beş maçını kazanarak çok güzel bir form yakaladılar. Pardon, aynen beş maçını. <clears throat> Yani Rat biraz alt sıralarda, Rat'tan üç gol yemeleri biraz e, değişik bir durum ama ya ben çok fazla uzatmak istemiyorum gerçekten bugün. Zaten garip bir video oldu. Garip bilgiler verdim. Baka galibiyetini önereceğim. Baka'ya inanıyorum. Baka Topola bir otuzluk gibi bir oranı var. Bu üç maç e, benim bugün güvendiğim üç maç. Bu maç, dördüncü maç tamamen sürpriz, güveniyorum ama sürpriz yani ne olacağı yine şey olur. Bu arada Baka Topola bu maçı alamazsa harbiden Topola diyerekten şaheser niteliğindeki bir espri esprimle üç maçlık kuponu bitirip dördüncü maça geçiyoruz. Sürpriz seçenek önereceğim bir maç, gerçekten sürpriz çünkü Hajduk Split dördüncü sırada, üst sıralara oynayan bir takım. Inter ise tam tersine alt sıralara oynayan bir takım. Ligin en kötü üç takımından biri ve Hajduk Split yirmi altı maçta yirmi üç gol yemiş bir takım. Gerçekten zor gol yiyorlar. Karşısındaki Inter beş maçta, son beş maçta beş mağlubiyeti var. Ama ben buna rağmen Inter'in gol bulacağını düşünüyorum. Yani iki otuzluk gibi bir oranı var karşılıklı gol varın. Hajduk zaten gol atacaktır.
iki otuzluk gibi oran var. Dediğim gibi sürpriz oynamayı seven arkadaşlar yanına iki, iki tane ideal maç koyup basabilir. Ta, tahminler genel olarak şu, şu şekildeydi. üç maçlık kupon. Bochum maçı K G var. Gornik maçı K G var. Baka Topola maç sonu iki. Son olarak sürpriz olarak önerdiğim maç ise Inter maçı karşılıklı gol var. iki otuzluk gibi orandan değerlendirilebilir. Evet, biraz garip bir video oldu. Bu, bu tarz çektiğim ilk ve son video olacak. Şu an gerçekten enerjik hissediyorum kendimi. Saat gecenin üçü çeyrek geçe. Yani enerjik hissediyorum. Ee, o yüzden o, şu an ne hissediyorsam aynısını yansıtmak istiyorum ama yansıtamıyorum. Çünkü gece üç. Çok ciddi söylüyorum, bu enerjiyle e, öğlen üçte çekseydim bu videoyu acayip bağıra bağıra böyle abuk subuk espriler yapmayarak çekerdim. Şu an e, o esprileri yap-, yapmasaydım yatağa girip yatamazdım. E, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu arada Bochum, e, S T Poli, S T Poli için yaptığım hiçbir şey espri değildi. Onlar gerçek. Lütfen. E, buralara kadar hala izlediyseniz videoyu gerçekten helal olsun. Sabırlıymışsınız. Yani bir adam benim karşımda bu kadar saçmalasa ben izlemezdim. Neyse, çok uzattım. Güvendiğim üç maç ve sürpriz tahmin bu şekildeydi. Ee, bol şans herkese. Görüşmek üzere.